Dostlarım selam. Bugün videoyu Kebo'dan açılışını yapıyorum. Dışarı çıkınca da çekerim böyle. Tsunami falan. Acaba çeksem mi çekmesem arasında kaldım. Ama açayım dedim böyle bir vlog, bir günlük bir şey. Böyle bunları biriktiriyorum ve daha sonra da sıra sıra atacağım bunları böyle canım istediğince artık. Böyle. Kebo sipariş verdik ama sinir oldum ben. Lavaş normalde genelde 1,5 ya da 2 yiyorum ben buraya gelince. Çünkü biraz oluyor. Ve onlardan bile 1,5 lavaş 4 lira, 2 lavaş 7 lira. Hani şeyinden değil ama hani önceden böyle bir şey yoktu, biraz değişik.
Hiç yok. Her şey para olmuş. Selam para, kelam para.
Gerçekten. Yani insanlar da anlamaya çalışıyorum ama hani normalde olmayan bir şey. Hani böyle şeylerden ekstra alınmıyordu hiçbir zaman. Neyse.
Bizim öyleymiş.
Öyle arkadaşlar. Bizim mi? Bekliyoruz. Bakalım. Hava çok güzel.
Bilmiyorum kaç numaraydı bizimki ama.
Bornova'da bu arada. Küçük parkın orası burası değil mi?
Hı.
Öyle. Arkadaşlar bekliyoruz bakalım. Şimdi tabii acısı istiyorum. Yanımdaki soğan markası ve Sprite. Sanırım sonra da kruvasan yemeye geçeceğiz. Burada meşhur kruvasancı var. Öyle. Biraz.
Kebo'ya geldiğim için, geleceğim için an itibariyle <laughs> heyecanım başladı. Halbuki evde çok güzel bir kahvaltı yapmıştık. Dedik ki bu saate acıkır mıyız? Yaklaştıkça midem kazındı. Neden? Kebo yiyeceğim diye.
Aynen.
Anılarımı tazeleyeceğim diye.
Evet. Çok özlemişiz.
Yani Kebo'yu seviyorum. Umarım aynısıdır.
2-3 kere oldu yiyoruz bu arada ama böyle bazen çok değişiyor tadı. Şeyleri falan değişmiş ambulansları. Önceki daha iyiydi sanki ama. Şöyle gösterebilirim.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Şöyle etrafta göstereyim biraz. Arkadaşlar karşıda komşu kahve var. Bak diye bir yer var. Şöyle gösterebilirim. Sokaklarımız da geldi. Çok seviyorum. Var mısın kebap yiyeceğin için?
Çok harika.
<laughs> Evet.
Ailemle beraber.
Ne haber?
İyi senden?
İyi. Anlat biraz, konuş.
Ne olsun valla. Hava çok güzel.
Evet.
Çıktık geldik Bornova'ya. Kebo yiyeceğiz.
Aynen. Aynen. Hadi afiyet olsun.
Mutluyuz. Teşekkür.
Arkadaşlar şimdi Kebo'dan çıktım, yürümeye çalışıyorum. Biraz yollar biraz değişik burada. Bornova'da telefon kaplarına bakacağım. Kebo'dan çıktık bu arada ama bir telefon kaplarına bakıp sonra geleceğim. Nasıldı Kebo anlatacağım. Öyle kap bakacağım şimdi çünkü kabım çok kötü görünüyor. Dostlarım baktık da 180'e 250'den başlıyor. Ve çok da değmez. Burada Kebo'ya geçtik. Böyle olmuyor işte.
Kimdir ya? Şey
Öğrenciler kazıklanmaya meşhur insanlar ya, adaylar ya. Geçen Kıbrıs'ta ya, geçen dedim 2-3 sene oluyor bu. Öğrenci deyince fiyatı 1,5 milyar oluyor. Aile gelince 700-800 lira evleri veriyorlar. Müstakil evleri veriyorlar. Kaç yıllar önce ama dedim bu. Arkadaşlar Kebo'yu anlatacaktım. Tadı aynı aslında ama biraz buz gibiydi. Ama Antakya'daki lezzeti olmuş muydu? Olmamıştı. Hiçbir yerde ben yakaladığımı düşünmüyorum. Hani eleştiremiyorum. Yani şahsen benim görüşümce. Değil mi? Hiçbir yerde bence çok şey değil, aynı değil. Ama tadı aynı. Güzel. Öneririm. Ama çok pahalanmış yani. Hani biraz gezelim sonra kruvasancı vardı bizim meşhur her buraya geldiğimizde yediğimiz. Oraya geçeceğiz. Ama lokmacı da gördük galiba ama bulamıyoruz şu an.
Öyle. Şimdi biraz makyaj yaptım. Biraz makyaj dedim de biraz güneş kremi. Kompakt sürdüm. Yani makyaj bol ya aldım. Makyaj biraz. Öyle yani. Arkadaşlar. Etrafı gösteriyorum size biraz.
Nabza göre şerbet.
Şurada bir dönerci var. Şöyle bir şey varmış bu arada, haberiniz, bilginiz olsun. Güneşi yakalamak istedim. Arkadaşlar anneme diyorum ki tam bu hava, bu güneş. Soğuk kahve açılışı havası var. Çok aklıma açılışı havası diyorum. Annem diyor ki yarın da hastane sağlık ocağı ilaç açılışı günü falan diyor. Ama ben de bu arada içersen hasta olmam diye düşünüyorum. Burada da bir köpek yatıyor. Gösterelim. Hiç korkmuyor mu acaba biri beni ezer falan? Baştan böyle yolu ortaya yatamazdım. Açıkçası. Acarlara yani, acar kardeşlerim. Hastalık yani. Arkadaşlar bu kafeye geldik, şimdi kruvasan söyledik. Ama kahvelerimiz yanlış geldi. Sütlü filtre kahve söylemiştik. Neyse bize atıyorlar şimdi. Şimdi kruvasanlarımızı göstereceğim. Bir yandan da vlog çekiyorum tabii. Öyle. Ortamı biraz gösterdim ama dışarıdan çekemedim. Çıkınca çekerim. Gelin ama bayağı yoruldum. Nutella kruvasan, Nutella kruvasan ve filtre kahve 45 lira. Menü yani. Güzel, öneriyorum. Bornova vlog bir şey olacak galiba. Umarım ses çok gelmiyordur. Çok böyle konuşmadan çekeceğim vlogta. Bunu çerez bir video olarak olması istiyorum. Çok uzun olması istemiyorum. Eve gidince ya da eve gitmeden önce kapatacağım. Bugün de Yalı Çapkını var bu arada. İzliyor musunuz bilmiyorum. Anıl, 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 Anıl. Bütün kahveyi döktün, böyle tutuyor. Dikkat et.
Üzerine dökülüyordu anne.
Dankeschön. Üzerine dökülüyordu, başkalarının da üzerine dökülüyordu. Neyse. Kızılcık şerbetine başladım bu arada, çok güzel. Neyse çok konuşmayayım. Şeyleri çekeceğim.
Kebo'nun üzerine keboyu taşlandırmak lazım. Kebo acı, tuzlu, üzerine de filtre kahve ve kruvasanla, Nutellalı kruvasanla taşlandırmak istedik.
Evet, çok güzel.
Canlarımla hep beraber geldik bu kafeye.
Evet.
Çok nezih bir yer burası.
Çok.
Öğrenci kahvesi. Ama çok güzel. Öğrencilerin çok olduğu bir mekan.
Öğrencileri şeye attırma. Ve uygun.
Ve çok uygun hem de çok güzel.
İstinye'de desek herhalde 500 lira falan yeriz. Soru?
Çok güzel bir mekan, harika.
Evet.
Dostlarım selam tekrardan. Ay şu anda şey kalmış ama size videomu sabah çünkü elbisemin sergiliyorum. Kruvasan ve kahve. Yani kahve demiyorum ama kruvasan çok güzeldi. Nutella çilek kruvasan yedim söylemiştim. Kahve biraz su gibi geldi bana. Sütü belki fazla ama içiyorum. Çok büyük değil çilekli. Kıvamını göstereyim. Şöyle biraz su gibi geldi bana açıkçası şöyle. Kahvesi ya da az. Ama patlıcan arkadaşlar çok yedim. Dönerin üstüne bir de. Ama yani bir hastalansa güzel kruvasan. Bir gün de tuzlusunu yemek istiyorum. Sadeleşsin. Böyle. Ama kruvasan gerçekten mutlaka Leo's Cafe'ye gelin. Gerçekten güzel. Öneririm. Ay arkadaşlar yine orayı çekmeyi unuttum ama bir fotoğrafı falan bulursam koyarım ama zaten Leo's Cafe, Leon Cafe mi? İşte. Şimdi tekrar o meydan oraya gidecek ve patlayacağım ki ben çok yedim. Nasıl anne, beğendin mi?
Çok beğendim valla.
Bak.
Sadece o kruvasanla kahve yeterdi bile bana. Şahane.
Ha canım. Kim o da güzel.
Güzeldi ama çok kötü.
Çok.
Yarın sabaha kadar hiçbir şey yiyip içmek istemiyorum.
Yarın sabah kadar bir şey yiyip içmeyeceğiz diyoruz ama muhtemelen akşam 6-7 saatlerinde acıkırız.
Yok acıkmam.
4 saat 6-7 olmasa da emin misin? İddia girelim mi?
Eminim, eminim.
Gece bir şeyler tıkırdamaya başlarsın anne. Yok yani. Burada en sevdiğim şey metro falan yakın. O yine acayip arkadaşlar örneği fotoğrafımı çekmeyeceğim. Yine bir vlog olur herhalde diye düşünüyorum bu video. Ay kıyamam, nasıl bir şey. Arkadaşlar köpekleri gördünüz mü? Ay herkes köpek yatıyor. Çok evet. Hava bu arada bayağı güzel. Yarım kolda bile çıplak geliyor. Ay pardon, köpek çıktı karşıma. Çok farklı. Anne. Anne. Birden köpek çıktı karşıma, göz göze geldi, kıza çarpıştı. <laughs> Ay ağlayacaktım.
Suymuş demek ki.
Ha? Ha. Ama yine de kimsenin kızı için, bir şey için laf söylemek hiç hoş değil. Bir şey yaşadık bununla ilgili. Ay arkadaşlar. Köpekle göz göze geldi, kıza çarpıştı. Hadi bakıcı. Çok fenaydı arkadaşlar. Ay hala şey oldu ama artık biraz sinirli işte. Çok aslında sokakta video çekmek biraz şey ya. Bir de çok kalabalık olduğu için kimse kimseyi görmüyor. Ne bileyim. Ay şu kitaplara başlayacağım eve gidince ya. Şu dizi okuma biraz bakıp ona başlamak istiyorum. Bir tane kitap almıştım ya. Ona kadar gayet aşıktır.
Böyle uyumurken çok seviyorum ama telefon falan alayım da biraz başlayamıyorum. Başlayamama konusunda arkadaşlar sıkıntılar var bence. Yani bir şey başlama şeyine geçene kadar şey olmuyor ama başlamak da lazım. Bayağı güneş. Göstereyim. Metronun oraya bineceğiz. Annem herhalde para çekecek. Şöyle makyajımı göstermek istedim. Gökyüzünü de çektim sizin için biraz. Bu arada Bornova'dan metroya gidip bir durak sonra giderseniz şu yoldan tabii ki Ege Üniversitesi'nin tam önünde inersiniz. Yürüyerek de yakın mı bilmiyorum ama bence değil ama. Böyle oralardayız. Bornova'da biliyorsunuz ki Ege Üniversitesi Bornova yerleşkesinde. Semtinde diyeyim yer alıyor. Evet. Ama otobüslerden de gidilebiliyor.
Hayır, sanki bir
Öyle yani. Nereye gidiyoruz? Metro. Sen nereye gideceksin? Eve. Annemin bir işi vardı.
Tren Fahrettin Altay yönüne gider. Gelecek istasyon hastanedir.